Evet arkadaşlar, bugün size eFootball kadromu gösteriyorum. Evet arkadaşlar, 3000 3100 3071 kolektif güç. Nasıl desem ya, ismim bulan oyun plan Kaptan Lionel Messi. Hemen ayarlarımı göstereyim. Maçtaki rollerimizden Kaptan Lionel Messi, uzun serbest vuruşçu Lionel Messi, kısa frikikçi Lionel Messi, serbest vuruşçu Harry Kane, Lionel Messi sol KV kullanıyor, onu bilmiyorum. Lionel Messi. Böyle şeylerim var. Hepsi yükseltilmiş oyuncular. Yedeklerimiz böyle. Anthony Trubin, Arda Robertson, Trent Alexander-Arnold, Theo Hernandez, Joshua Kimmich, Ablah Sima. O çok kötü arkadaşlar. Onu ben yanlışlıkla koydum. <laughs> Orayı değiştirdim birazdan. Lamine Yamal, Frank Ribery, Bukayo Saka, Neymar Junior, Erling Haaland, Darwin Nunez. Kadromu anlatayım. Manuel Neuer kalede 3-4-3 dizilişiyle Virgil van Dijk orta stoper, sağ stoper Manuel Akanji. Ona yükseltemiyorum arkadaşlar. Yeni defans çıkartmaya çalışıyorum ama daha çıkartamadım. Sol stoper Dayot Upamecano 99'luk. Kylian Mbappe sol kanat, yani sol oynuyor. Eduardo Camavinga göbek. Michael Olise göbek yüzlük. Lionel Messi tabii ki de sağda oynuyor. Phil Foden sağ açık. Harry Kane forvet. Eden Hazard da sol açık oynuyor. Kadro dışı yedeklerimizde Ruben Blanco, Agustin Rossi, Gianluigi Donnarumma, Szczesny, Donnarumma'da iki tane var. Casio, Ziyotni Linko çok kötü olanlar ya, bu kötü bayağı bir. Matteo Gabbia, Abdülkadir <laughs> Abdülkadir ne lan? Türk bu oğlum bildiğin. William Saliba, Davinson Sanchez, Johnny, Rodri çıktı ama yani Rodri'ye bir dakika arkadaşlar şey. Oha arkadaşlar ya, ben 74 yaptım yanlış işte, otomatik seçme yapmadığım için. Gördüğünüz gibi neredeydik? Rodri'deydik. Rodri değişti ha. Adrian Robertson <laughs> kadro dışı yedekleri aldık. Manu Morlanes, Michael Florenciano, Yunus Akgün, Ferran Torres, Jack Grealish, Muhammed Salah, Lionel Messi, Lionel Messi, Rafinha, Desire Doué, Lionel Messi, Lamine Yamal, Neymar Junior, Neymar Junior, Lars Nilsson, Tati Castellanos, Gabriel Jesus, Cristiano Ronaldo, Seyf Seli, Victor Osimhen. Arkadaşlar size bir yükseltme yapmak istiyorum. Emin bir dakika arkadaşlar. Desidero'yu alsam mı? Ondan kararsızım. Bir dakika. İlerle diyoruz. Bakalım kaç olacak. Şu an kaçtık göremedim. Kadroda 97'lik. Bir dakika arkadaşlar. Onu çıkartacağız işte. Benim yedeğimi attılar. Bir dakika arkadaşlar. Aa, kadro dışındaki kötü birisini atmamışlar mı? Bana mı öyle geliyor? Ha, Camavinga güzel bir değişiklik yaptım. Ben yedekleri, kadro dışı yedekleri arkadaşlar. Evet, kadrom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.